Arkadaşlar merhabalar. Bugün size kimya her yerde konusu olan 10. sınıfın son konusuna değinmek istiyorum. İşte kimya her yerde konusunun temizlik maddelerinden bahsedeceğiz. Temizliğin anlamı bir yüzeyin kirli maddelerden, yani organik maddelerden, kirli yağlı maddelerden uzaklaştırılması olayına biz temizlik adını veriyoruz. Temizlik yapılırken su ve temizlik maddesi olan sabun ve deterjan kullanılarak temizlik yapılır. Çok eski zamanlarda sabun bitkisel ve hayvansal yağların işte bitki külleriyle birleştirilmesi sonucu oluşturuluyordu. Günümüzde ise sabun yine bitkisel ve hayvansal yağların sudkostik, NaOH ya da KOH ile tepkimesinden elde ediliyor. Şimdi eğer biz bitkisel yağları NaOH ile yani sudkostikle tepkimeye sokarsak o zaman sabunumuz katı sabun oluyor. Yani sert kalıplar halinde kullanılan kalıp sabunu oluyor. Yani bu lavabo ya da işte banyo sabunu olabilir. Eğer biz yağ asitlerini KOH'la yani potas kostikle tepkimeye sokarsak o zaman da yumuşak sıvı sabun olan Arap sabunu elde ederiz. Şunun ikisi sabun, şu ise deterjan. Şu ise deterjan. Deterjanların farkı ise biz burada bitkisel ya da hayvansal yağlar kullanmıyoruz. Petrol türevi olan petrol türevlerinden elde ediyoruz. Petrol türevlerini elde ettiğimiz için deterjanlar tabi dezavantajlar da var, avantajlar da var. Bunların eksi artısını birazdan işleyeceğiz. Hangileri daha faydalı, hangileri daha faydası olmadığını söyleyeceğiz. Deterjanlar ise biliyoruz bitkisel değil de petrol türevlerinin elde edilen, sentetik olarak elde edilen bir maddedir. Sabun ve deterjanın yapısı gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor. Yani burada sabun ve deterjanlarda uzun bir kuyruk kısmı var. Bakın şu kısım kuyruk kısım. Kuyruk kısım. Kuyruk kısmına biz hidrofob kısım. Hidrofob kısım diyoruz. Şuradaki baş kısma da, şu baş kısmı da yine bakın sabun deterjanında da sabunlarda yine bu kuyruk ve baş kısım var. Şu baş kısmına da baş kısmı da hidrofil kısım diyoruz. Hidrofil. Hidrofilin anlamı suyu seven kısım. Suyu seven. Hidrofob kısımda suyu sevmeyip suyu Sevmeyen, kiri seven. Kiri seven anlamına geliyor. Yani kuyruk kısmı suyu sevmiyor, kiri seviyor. Baş kısmı ise hidrofil kısım suyu ne yapıyor? Seviyor. Dolayısıyla sabun deterjanların yapısı aslında birbirine çok çok benziyor. Şimdi sabun ve deterjanların genel özelliklerinden bahsedelim. Şimdi sabun ve deterjanların genel özelliklerinden bahsedelim. Sabunların ve deterjan özelliklerini karşılaştıralım arkadaşlar. Sabun bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilir. Deterjan ise petrol türevi olan organik bileşiklerden elde ediliyor. Sabun gençler doğada kolayca çürücül bakteriler tarafından parçalanacağı için doğada birikmez ve doğayı kirletmez. Kolaylıkla parçalanır. Deterjan ise bu benzen halkası deterjanlara bir kararlılık kazandırıyor. Kararlılık kazandırdığı için kolaylıkla çürücül bakteriler tarafından parçalanmayacağı için doğada çok birikip doğayı ne yapıyor? Kirletiyor. Sabunların insan vücuduna pek zararları yoktur. Ama deterjan insan vücuduna zarar verir. Elde tahrişe neden olur. Egzama, işte mantar gibi hastalıklara neden olabiliyor. Sabunlar da kalıcı su ve toprak kirliliğine yol açmıyor. Çünkü daha kolay parçalandığı için kirlenmeye neden olmuyor. Ama deterjanlar kolay kolay parçalanmadığı için su ve toprak kirliliğine yol açıyor. Bu bir dezavantajı deterjanların. Şimdi sabunlar tekstil ürünlerini yıpratırlar, yıpratmazlar. Tekstil ürünlerini fazla yıpratmıyorlar. Ama deterjanlar tekstil ürünlerini yıpratırlar. Sabunlar sel sularda iyi temizleme yapamaz. Yani sel sular içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonları vardır. İşte bu iyonlar sabundaki Na ve K iyonlarıyla yer değiştirip suda çözünürlüğü az olan bir tuz oluşturup çöküyor. Dolayısıyla sabun sel sularda köpürmüyor. Köpürmediği için de iyi temizleme yapamıyor. Ama deterjanlar bu kalsiyum ve magnezyum iyonlarıyla yer değiştirmediği için dolayısıyla sel sularda bile iyi temizleme yapabiliyor. Bunlar sabun ve deterjanın işte avantajı ve dezavantajı şeklinde karşılaştırabiliriz. Burada avantajlı olanlar hangisi mesela? Sel sularda iyi temizleme yapabilmesi bir avantajı. İşte tekstil ürünleri yıpratması bir dezavantajı. Su kirliliğine olması dezavantajı. İşte insan vücuduna zarar vermesi dezavantajı. Parçalanmadan kalması dezavantajı. Petrol türevlerini elde edip daha ucuza elde etmemiz bir avantajı. Yani bunları karşılaştırırsa aslında sabun daha avantajlı konuma geliyor.
Şimdi böyle bir soru var, ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hem sabunların hem de deterjanların özelliğidir demiş. Bitkisel yağların üretilme. Bir kere bitkisel yağlarda sabun üretiliyor. Deterjan petrol türevlerinden üretiliyor. Bu ortak değil. Su ve toprak kirliliğine yol açma. Sabunlar toprak kirliliğine yol açmaz ama deterjanlar kolay bozulmadıkları için toprak kirliliğine yol açılıyor. Dolayısıyla ortak bir özelliği değil. Sert sularda iyi temizleyebilme. Sert sularda deterjan iyi temizleyebiliyor ama sabun köpürmeyip çökelti oluşturacağı için iyi temizleyemez. Dolayısıyla bu da yine ortak değildir. İnsan vücuduna zarar vermeme. İnsan vücuduna sabunlar zarar vermiyor ama deterjanlar eli tahriş edip egzama, mantar gibi hastalıklara neden olabiliyor. Dolayısıyla bu yine ortak değil. Katı veya sıvı formda olabilme. Evet, eğer yağ asitleri sodyumla üretilirse katı sabun, potasyumla üretilirse sıvı sabun, Arap sabunu üretiliyor. Biliyorsunuz bulaşık deterjanı var, sıvı. Ya da işte çamaşır deterjanı var, toz halde, katı halde bulunabiliyor. Yani bunlar katı ve sıvı formda hazırlayabiliyoruz. Arkadaşlar sabun deterjanların temizleme özelliğinden bahsedersek sabun ve deterjanların işte benzer olduklarını, yapıların benzer olduklarını söylemiştik. Sabun ve deterjanlarda bir kuyruk kısım var. Bu kuyruk kısım suyu sevmeyen hidrofob kısım. Bir de bunun baş kısmı var. Bu baş kısmı da suyu seven hidrofil kısım. Şurası hidrofil. Şu kısımda hidrofob kısım. Hidrofob kısım. Şimdi şöyle bir kap düşünelim. Bu kabın içerisinde kirli bir madde var. Mesela yağlı bir madde var. Şuna kir diyelim. Kir. Şimdi biz bu kabı temizlerken bir kere su kullanmamız gerekiyor. Su kullandığımız zaman işte bu sabun ya da deterjanın baş kısmı suda çözünüyor. Kuyruk kısmı ise kirde çözünüyor. İşte baş kısmı suda, kuyruk kısmı kirde çözünüp işte su ile kir arasında bir bağlantı, bir köprü vazifesi görüp işte bu kiri bulunduğu yüzeyden su fazını alıyor. Su fazını aldıktan sonra biz bu kabı duruladığımız zaman bu kiri ortamdan uzaklaştırmış oluyoruz. İşte suyu seven kısım suda çözünüyor. Suyu sevmeyen şu hidrofob kısmı da yağda, kirde çözünerek bu kiri bulunduğu yüzeyden alıp ne yapıyor arkadaşlar? Temizlemiş oluyor. Peki biz burada kullanılan suyu ısıtırsak, yani sıcaklığını arttırırsak o zaman ne olur arkadaşlar? Bu sefer bu kiri temizleme hızı artar. Yani kir daha hızlı çözünür. Daha hızlı çözündüğü için de zamandan ve deterjandan tasarruf yapmış oluyoruz. Yani temizleme hızımız daha fazla olmuş oluyor.
Şimdi böyle bir soru var. X, Y, Z. Diyor ki yukarıda X, Y, Z maddelerin şekilde verildiği doğrultuda birbiriyle etkileşmektedir demiş. X maddesi yağlı bir kir olduğuna göre bu yağsa, kirse o zaman Z nedir gençler? Z de sudur. O zaman Y ne olacaktır? Deterjan olacak. Şimdi yağlı bir kir olduğuna göre demiş, hangisi doğrudur demiş. Şimdi X, Y maddesi sabundur demiş. Bir kere sabunda şu benzen halkası dediğimiz şey yoktur. Tamam arkadaşlar? Yani bu deterjanın aslında molekül formülüdür. Dolayısıyla sabun dediği için bu yanlış. Z maddesi evet sudur. Çünkü kirle su arasında bağlantıyı, köprüyü oluşturan kimdi? Sabun ya da deterjan molekülüydü. Dolayısıyla Z maddesi su olabilir. Evet, bu sudur, doğrudur. Y maddesinin apolar kısmı, yani şu apolar olan kuyruk kısmı kirde çözünüyor. İşte şu baş olan kısmı, polar olan kısım da suda çözünüyor. Dolayısıyla X ile etkileşir dediği için bu da yine doğru olması gerekiyor. Yani cevabımız 2-3 olacak. Şimdi kişisel temizlik maddelerinin, malzemelerinin faydaları ve zararları var. Tabi kullandığımız temizlik ürünleri faydası olduğu kadar zararları da yine olabilmektedir. İşte bunların faydasını ve zararlarını bu şekilde kitabımızdan tek tek görelim. Şimdi temizlik insan ve çevre sağlığı için çok önemli. Yetersiz temizlik birçok hastalığa ne yapar? Neden olur. Kişisel temizlik el, yüz, diş, vücut temizliği olarak sınıflandırılabilir. Kişisel temizlikte en çok kullanılan malzeme, temizlik malzemeleri şunlar. Birincisi katı sabun. Yağ asitlerinin sodyum tuzudur. Yani yağ asitlerinin, yani şu az önce bahsettiğim o kuyruk kısım ve CO kısmında, COO kısmında Na bağlanmışsa bu sodyum sabunuydu ve katı sabun olarak geçiyordu. El ve vücut temizliği için kullanılıyor. Narin çamaşırların temizlenmesinde yine kullanılabilir. Kalıp ya da toz halinde ticari formları yine bulunur. Faydaları: kirlerin suydan uzaklaştırılmasını, kirlerin suyla uzaklaştırılmasını sağlıyor. Elde edilmesi kolay olduğu için ucuz ve ulaşılabilir malzemedir. Doğaldır. Cildi deterjan türü maddelere göre daha az tahriş eder. Tabi hiç tahriş etmez desek yanlış, daha az tahriş eder. Doğada kolayca parçalanıp zararsız türlere dönüşebilir. Bu nedenle çevreye olumsuz bir etkisi yoktur. Peki bunların zararları nelerdir? Cilt kuruluğuna veya alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Tek kullanımlık olmadığından farklı kullanıcılar arasında mikroorganizmaların yayılmasına neden olabilir. Çünkü kalıp sabun tek kullanımlık değildir. Biz buna elimiz dokunuyoruz. Yine başka birisi gelip yine eline dokunduğu için işte mikroorganizmalar ya da salgın hastalıklara neden olan mikroplar işte elden ele geçme şansı var. Bu nedenle herkese açık yerde kullanıma uygun değildir. Bunlar genelde Belirli kişilerin kullanıldığı evlerde kullanılması daha uygun olur. Köpüklü veya ıslak bırakıldığında yüzeyinde bakteri veya mantar üreyebiliyor. Şimdi sıvı sabundan bahsedelim. Sıvı sabun yağ asitlerinin potasyum tuzu, yani K tuzuysa biz buna Arap sabunu ya da sıvı sabun adını veriyoruz. El ve vücut temizliği için kullanılıyor. Ev temizliğinde yine kullanılabilir. Kirlerin suyla uzaklaştırmasını sağlar. Cildi katı sabunlara göre daha az kurutur ve daha az tahriş eder. Şimdi sıvı sabunların pH değerleri katı sabunlara göre cilt için daha uygundur. Yani pH değeri 5.5'e daha yakındır arkadaşlar. Herkese açık yerlerde kullanım için daha uygundur. Çünkü tek kullanımlık olduğu için sıvı sabun kullanmak daha hijyenik ve toplu yerlerde kullanımlarında daha uygun olabiliyor. İhtiyaç duyulan kadar alınabilmesi basmalı sabun kutuları dispanser sayesinde farklı kullanıcılar arasında mikrop geçişine neden olmuyor. Zararlı kalıp halinde bulunmadığı için ek bir ambalaj içinde saklanması gerekir. Yani bunun mutlaka bir ambalaj olması lazım. Bu tür ambalajlar plastik türü malzemeler olduğu için çevre sorunlarına neden olabiliyor. Çünkü bunun imhası, geri dönüşümü zor olduğu için çevre sorunlarına, çevre kirliliğine neden olabiliyor. Plastik ambalaj kullanımı ayrıca ülke ekonomisine de zarar verebiliyor. Durulanma süresi katı sabunlara göre daha uzundur. Bu nedenle su sarı fiyatını ne yapar? Bir miktar arttırabilir. Şimdi temizlik maddesi olarak kullandığımız diğer bir madde de şampuanlar. Saçlardaki yağ, toz ve kirlerin temizlenmesi için kullanılan temizlik malzemelerine şampuan adını veriyoruz. Ancak günümüzde vücut temizliği için de şampuan yine üretilebiliyor. Vücut şampuanları da yine var. Faydaları farklı saç tiplerinin için geliştirilmiş formlar bulunabiliyor. Bu nedenle kullanıcılar ihtiyaçlarını daha rahat karşılayabiliyor. Kozmetik anlamda daha canlı, parlak, kolay taranan saçlar elde edilmesini sağlayabiliyor. Farklı saç sorunlarına yönelik çözümler sunabiliyor. Örneğin kepek giderme, saç dökülmesini önlenme, yağlanmayı önleme, hızlı uzama gibi faydaları bulunabiliyor. Zararları ise saç derisinde doğal olarak bulunması gereken cildin ürettiği yağı da temizlediği için saçların daha güçsüz olmasına neden oluyor. Saç dökülmesine neden olabiliyor. Deterjan türevi olduğu için petrolden elde edilir. Bu nedenle ülke ekonomisine zarar verir. İçerisinde birçok kimyasal madde bulunduğu için alerjik reaksiyonlarına, çeşitli saç derisi rahatsızlıklarına neden olabiliyor. Doğal bir ürün olmadığı için doğada parçalanması zor. Bu nedenle de fazla kullanımı çevre sorunlarına yol açıyor.
Plastik ambalajda saklandığı için aşırı plastik kullanımın bağlı sorunların artmasına neden olabiliyor. Böyle bir soru var. Bunu inceleyelim. Verilen özelliklerin hangileri hem katı hem de sıvı sabunların özelliği demiş. Yağlardan elde edilme. Evet. Eğer yağları biz sodyum hidroksitle tepkimeye sokarsak katı sabun, potasyum hidroksitle tepkimeye sokarsak sıvı sabun elde edebiliyoruz. Yani burada hem katı hem de sıvı sabunların özelliği olur. Cilt kuruluğuna neden olma. Evet, cilt kuruluğuna neden olabiliyor. Alkali metal içerme. Evet, sodyum da alkali metaldir. Potasyum da yine alkali metaldir. Bunun ikisi de alkali metal içerme özelliği ortaktır. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 olacak. Şimdi diş macunu diğer temizlik malzemelerinin bir diğeri de diş macunu. Dişlerin temizlenmesi için kullanılan bir temizlik malzemesidir. Faydası yemekler genellikle ağızda asidik bir ortam oluşmasına neden olur. Diş macunları mekanik temizliğin yanında bazik yapısı sayesinde ağız içindeki olan asidik maddelerin nötrleşmesini sağlar ve buradaki dişlerin çürümesini ne yapar? Engel olur. Yapısında bulunan florür dişleri güçlendirir ve çürümeleri azaltıyor. Genellikle yapısında bulunan metanol ve benzeri aromalar nefesi rahatlatıp ağız kokusunu ne yapıyor? Gideriyor. Zararları fazla kullanımı diş minesinin aşınmasına neden olduğu için diş hassasiyetine ve diş kayıplarına neden olabiliyor. Yapısında bulunan florür fazla kullanımı dişte renk değişikliğine neden olabiliyor. Doğal bir ürün olmadığı için çevre kirliliğine ne yapıyor? Neden oluyor. Bir soru daha var, buna bakalım. Kişisel temizlik maddeleri ile ilgili aşağıdaki verilenler hangisi yanlıştır demiş. Şampuanlar saç dökülmesine neden olabilir. Evet, olabiliyor. Diş macunu bazik yapılı bir maddedir. Evet, ağızdaki asidik maddeleri nötrleştirerek ağızda bulunan dişlerin çürümesini engelliyor ya da geciktiriyor. Katı sabunlar ıslak bırakıldıklarında üzerinde bakteri üreyebilir. Evet, doğrudur. Ürer ve mikropların da elden ele geçmesine neden olabiliyor. Şampuanlar doğal maddelerdir. Hayır, şampuanlar petrol türevlerinden üretilmiş yapay maddelerdir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Diş macunu diş minesini aşındırabilir. Evet, diş macunu diş minesini aşındırarak dişte hassasiyet oluşmasına neden olabiliyor.
Hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemeleri sağlığa zarar verebilecek durumlardan kaçınmaya ve bu tür durumlardan korunmak için alınan temizlik önlemlerine hijyen adını veriyoruz. Hijyen amaçlı olarak kullanılan temizlik malzemeleri şunlardır. Birincisi çamaşır suyu ya da ozon ya da ne diyoruz biz buna? ACE şeklinde geçiyor. Çamaşır suyunun diğer bir ismi de sodyum hipoklorit, yani NaClO'dur arkadaşlar. NaClO güçlü bir yükseltgen özelliğe sahiptir ve kirli olan maddeleri yükseltgeyerek ne yapıyor arkadaşlar? Temizleme yapıyor. Özellikle işte beyaz çamaşırları kirli maddelerden arındırırken işte ozon kullanabiliriz. Ağartıcı bir özelliği var. Yükseltme özelliğe sahip olduğu için mikroorganizmaları öldürüyor. Cilde temasından kaçınmalıdır. Deri hücrelerine zarar verip ciltte tahriş ediyor. Her türlü ev, iş yeri, alışveriş merkezi, okul, hastane gibi halka açık veya da kişisel alanda hijyen amaçlı kullanımına uygundur. Beyaz çamaşırların temizliğinde yine kullanılıyor. Ancak renkli çamaşırlarda rengi ağarttığı için, rengi giderdiği için renkli çamaşırlar rengini bozuyor arkadaşlar. Kireç kaymağı dediğim şey kalsiyum hipoklorittir gençler. Kireç kaymağı CaClO2 şeklinde formülü var. Sönmüş kireç su karışımından klor gazı elde edilir. Gaz geçirilerek elde edilebiliyor. Yükseltgen özelliğinden dolayı mikroorganizmaları öldürüyor. Tablet ya da toz formları vardır. Halk arasında hijyen dışında reçellerde ya da tatlılarda bazı meyvelerin dağılmasını önlemek için meyveleri sertleştirmek amacıyla da yine kullanılıyor. Kişisel temizlikte kullanılan maddeler ile ilgili hangisi doğru değildir demiş, kesin değildir demiş. Plastik ambalaj atığı oluştururlar. Kesin değil. Çünkü sabun biliyorsunuz arkadaşlar bir ambalaj gerektirmediği için oluşturmaz. Toprak ve su kirliliğine yol açar. Eğer bu sabunsa açmaz ama deterjan ya da başka bir şampuansa kirliliğe yol açar. Kesin değil. Petrol türevi maddelerden elde edilir. Yine kesin değil. Eğer sabunsa bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde ediliyor. Bu da yine kesin değil.
Bu soruya bakarsak hijyen amaçlı olarak kullanılan temizlik maddeleri ile ilgili az önce bahsettik. İşte çamaşır suyu ve kireç kaymağından bahsettik. Kişisel temizlik için de kullanılabilir. Evet, kişisel temizlik için de yine biz bunları kullanabiliyoruz. Hipoklorit iyonu içerir. Evet, kireç kaymağında da yine hipoklorit var. Sodyum hipoklorit yani çamaşır suyunda da yine hipoklorit iyonu bulundurur. Doğrudur. Yükseltgen özellik gösterir. Yani kirleri yükseltgeyerek temizler. Doğrudur. Mikroorganizmaları öldürerek hijyen sağlar. Bu da yine doğru oluyor.